Evet, bugün sizlerle beraber Frog Legs adında bir oyun oynayacağız. Biliyorsunuz artık önüne gelen Poppy Playtime, FNAF gibi oyunlar yapıyor. Bu da büyük ihtimalle öyledir. Ben yani şu anlık öyle tahmin ediyorum ama büyük ihtimalle öyledir ya. Evet, videoya geçmeden önce... Ulan şu da üstümde gözüküyor şimdi, telif melif. Abi telif falan atmayın bak, en büyük fanınız benim, en büyük fanınız benim. Evet, o zaman videoya like attıysanız ve işte biliyorsunuz, hadi başlayalım. Ben unuttum artık ne diyeceğimi. Hadi beyler şunu yapalım diyor. Ne yapacağız abi? Space. İlk önce kim gidiyor diyor. Biz kurbağa mıyız? Neyiz oğlum? Çok bak çok ani başlıyor oyunlar. G beyler bilmiyorum. Bunun güvenli olduğundan emin misin? Altına işemeyi bırak Bill. Hiçbirimiz altımıza bir şey giymiyoruz ki. <laughs> Biz şu an neyiz ki oğlum biz? Doğru, kurbağayız. Galiba bu dördü de kurbağa yani. Kurbağa <laughs> diyor da bu nasıl kurbağa? <laughs> Bu kesinlikle güvenli Bill. Endişelenme. Hepimiz bir anda geçsek nasıl olur sizce? O zaman güvenli olduğunu anlayacaksınız. İstiyorsanız biz geçelim. Tamam sanırım. İşte budur Bill. Tamam, önce ben gideceğim ve kesin ölecek abin. Kim gidiyor şu an? Ne gidiyor? Aa, ben şu yeşil kurbağayım lan şu an. Okey. Oğlum bir dakika durun. Aa, geçtim. En uca kadar mı gitmem lazım? Herhalde öyle. Ama şunlar odunsa büyük ihtimalle bu su ve bunun üzerinden düşmemem lazım. O zaman nasıl gideceğim ki oğlum ben? Aha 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 ha geçtim. Bu ne? Ha, bunları almamız lazımmış. Okey, tamam. Hayır hayır hayır. Ah, mal kurbağa atlamıyor ki. Tamam tamam tamam. Böyle gideceğim ve o sineği de avlayacağım. İşte bu kadar ya. Sıra bunda ama nereye gideceğim ki? Şunun yanına gideceğim herhalde. Oradan öyle bakıyor. Böyle miymiş lan? Aynen. Tamam. Hadi Pill diyor. Tamam. Bu bölümün sonunda kesin rahatsız edici bir şey gelecek abi. Yani mini game'ler hep öyle olur. FNAF alıştırdı bize buna. Ve diyor ki hiç terlemedim bile diyor. Beyler diyor. En son Bill kaldı ve Bill... O Bill gelemez bence. Bence gelemez şu an, yani hiç gelemez. Sadece ben mi öyle görüyorum yoksa arabalar daha mı hızlı hareket ediyor? Sana inanıyorum Bill diyor. Oğlum ben buradan <laughs> nasıl geçeceğim? Gördünüz mü? Size demiştim. Hep üçkağıtçılık yapıyor. Hepimiz biliyorduk ki sen bir eziktin Bill. Hadi gel Bill, bunu yapabilirsin. Oğlum nasıl yapacak bu kurbağa bunu? Tamam beyler, o zaman hiçbir şey olmuyor. Dedi ve ben buradan yani nihai sonuma gidiyorum abi. Evet. Ve arabalar Arabalar hiç durdu şu an, hiç gelmiyor ve aman tanrım Bill. Oğlum yani hiç mi aklınız zekanız yok? <laughs> Hayır. Büyük ihtimalle hala bize şaka yapıyor. Oğlum adam arabanın altında öldü gitti, hala ezik diyorsun. Yazık şu kurbağa bile ya. Shut the frog up Phil diyor ve ne yaptığımıza da bak diyor. Oğlum adama ezik dediniz ve olan bu işte. Özür dilerim Bill diyor. Hadi buradan bir anda girip gidelim. Carl, saatlerdir hopluyoruz. Yani saatlerdir yürüyoruz, öyle çevirmişler. Hadi bir dakika dinlenelim. Burayı beğenmedim. Burası korkunç. Evet öyle. Oh hayır, şimdi ne yapacağız? Bakın beyler. Sadece sakin olmamız lazım. Bill'i orada bırakmamalıydık. Oğlum Bill dimdirek bir kan pıhtısı gibi kaldı yolda. Alamazdınız ki zaten. Geri dönmek zorundayız diyor. Hepimiz aynı şeyi gördük Pete. Geri dönmemiz için hiçbir şey kalmadı orada. Kulağa o kadar korkunç geliyor ki. Tabii korkunç geliyor herif. Phil doğru. Ama biz onu asla zorlamamalıydık. O korkmuştu. Garip hissediyorum. Geçmişte bunu bırakıp nasıl yolumuza devam edeceğiz? Nasıl yapacağımızı sana söyleyeyim Pete. Ayrılacağız. Ayrılacak mıyız? Zaten bunu yapmamış mıydık? Yani demek istediğim bu gerçeklikten çıkacağız. What the Dur, şu an biraz derinleşiyor hikaye. Evet, şu an işte tam da şu an. Buranın dışında farklı bir universe daha var. Yani farklı bir evren daha var. Kurbanların sadece X'in üzerinde zıplamadığı bir evren. Ayrıca Y'lere de gidebiliyorsun. Ha bu şey işte X sadece yukarı aşağı sağ sol, Y olunca da çapraza da gidebiliyor. Ya 3D hayat işte, şimdiki hayatımızdan bahsediyor. Ve bunun üçüncüsü var, ona da Z deniyor. Oğlum gerçek hayatımıza mı gelecek bunlar? Carl, bir arabanın sana çarpmadığından emin misin? Dediğin şeyler hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece ileri ve geriye zıplarız biz. Sağ ve sol. Ve bu kadar. Başka yönler yok. Hayır, üçüncü gerçekliği duydum. Dedikodulara göre 3D dünyaya giden bir portal var. Ormanlıkların derininde, oyun sınırlarında. Aman tanrım. Zaten o bahsettiğin ormandayız Pete. 3D dünyaya giden portal her saniye açılabilir. Oraya gittiğimizde ne yapacağız peki Carl? Normal bir hayat yaşamaya çalışacağız. Bunun hakkında bir daha konuşmayacağız. Aman tanrım, açılıyor. Sıkı tutunun beyler. Aa, al işte. 3 tane 2D evreninden kopan kurbağa şu an bizim dünyamıza geliyor. 2 yıl sonra. 2 kurbağa yılı sonra pardon. Geldiler lan. Bu güvenliydi Bill. Aman tanrım hayır diyor. Sorun yok Carl diyor ve şunu tipe bak oğlum. Herifler geldi yemin ediyorum. Yine gidip kabus gördün. Kurbağa evladı. Bu gerçekten beni korkuttu. Sorun yok balım. What the Uyanabildiğine sevindim. Bunlar sevgili mi olmuş? Ben bir şey mi kaçırdım? Çünkü her korku oyununda olduğu gibi bunda da elektrikler kesildi diye. <laughs> Neden flashlight'ını alıp gitmiyorsun? Bir bak, tamir edersin belki. Tamamdır balım. Oh. Aa ve Carl? Evet balım. Tekrar yatağa dön. Ben bunu çevirmeyeyim, altyazıyla bunu koymam daha iyi olur bence hepimiz için. Hemen geri geleceğim o zaman. Evet, şimdi evimizdeyiz. Evde elektrik yok. Her korku oyununda olduğu gibi ve ulan biz 2D dünyadan şu an buraya gelip Nasıl bu kadar saklanabildik? Neyse, bunu alalım. Güzel, flashlight'ı buldum. Şimdi garaja gidip kutuyu bir kontrol edeyim diyor ve bunlar... Aa, buralarda kesin bir şeyler var. Yok, yokmuş. Burada. O zaman bunların açmamın anlamı ne lan? Bir de biz bu kurbağayla nasıl sevgili olduk ben anlamadım. Pembe kurbağa... Aa, pembe kurbağa yoktu lan. Harbi bak, bizim çetemizde pembe kurbağa falan yoktu. Bu sonradan gelmiş demek ki. Vay be, gidip başkalarını falan çağırmışız demek ki. Şöyle bir şey var ki bu bir korku oyunu ve bunu unutmamak lazım abi. Bu buralarda kim? Aa, böcek. Hop. Ha işte böyle yerim. Böyle yerim. Yemin ederim yaz mevsimi gelince her eve lazım ya bu kurbağa bilden. Ve bir şey diyeceğim. Bu odalar niye boş? Burada, acaba buralarda bir şey mi var lan? Yok, bir şey de yok. Oyun süresini uzatmak için mi koydunuz oğlum bunları? Neyse, şu an hikaye çok ilginç gidiyor yani, hiç böyle beklemiyordum. Hikaye güzel yani şu an ve bu ne lan? Kalpli yastık. Bak burada da bir böcek var. Bunu da yerim. Aha. Anahtarı buldum. Merdivenlerin aşağısındaki odanın kapısını açacak anahtarı buldum diyor ve... Tamam. Hangi odanın anahtarını aldım oğlum ben? Burası mı? Aynen, burada bir kutu var. Babaanne tereyağını seviyor. Ve arkasında da diyor ki bütün harfler bir anlam içeriyor. Babaannem büyük ihtimalle evden gitmeden önce bu şifreyi değiştirmiş. En azından bir ipucu bırakmış. Aa, bu ne lan? Oo, bir sigorta. Sadece yapmam gereken şu kutuyu açabilmek. İşte abi o kutuyu açabilmek asıl zor olan iş. Şuraya girelim bir de. Ne oluyor lan? Ah Carl. Sadece bir şeyler görüyorsun. Sadece şu görevime odaklanmam lazım. Abi odaklanalım da bizim bu babaannemiz sıkıntı biri. Babaannemin 75. doğum günü. Seni özlüyorum babaanne. O zaman şifre ne? 75 mi? 75 de değildir herhalde. O kadar vizyonsuz mu ya babaannemiz? Ama deneyeceğim. Tabii ki de değil. Her şeyin bir anlamı var dedi ama bu evdeki her şey çok anlamsız abi. Her şey açılabiliyor ama her şeyin de içi boş. Ve bunlar ne oğlum? Hani bunun nasıl bir anlamı falan var? Neyse. Biraz da şöyle evin dışını dolaşayım. Belki bir şey bulurum. Bu arada şey fikir çok korkunç değil mi? Yani bunlar oyundaydı ve bir portal bulup herifler başka bir evrene geçiş yaptı. Evin dışında da bir şey yok. Ya şifre olarak bir tek 75 var abi. Acaba şöyle bir şey mi lan? Dur bir dakika. 75, 75, 75. Yok, değilmiş. Abi şu an aklıma çok mantıklı bir şey geldi bak. Bu yastığın üstünde 1 yazıyor. Tamam mı? Ve bence şöyle bir şey abi. Bak. Önce 75 yazacağız. Ondan sonra 1 yazacağız. Ya da sonra ve şu bardak sayısı kadar yazacağız. Çünkü içeride bir sürü bardak var. Bak bir sürü. 2, 3 burada. Sonra aynen tam 3 taneymiş. Ben niye böyle 10 tane falan hatırlıyorum? Neyse 3 taneymiş. Öyle bir şey yani büyük ihtimalle. 75, 13 mesela. Değilmiş. <laughs> Bu o kadar teori ürettim. Ama 75'te başladığına çok eminim abi.
Ah! 75'i 16 mı? Yani 75'i anladım. Oradaki biri de anladım ama 6 ne alaka bilmiyorum. Neyse abi ben çözdüm valla derken al işte. Ha tamam lan. Benim şeyim var. Ha şöyle ya. Aa evet, bu işe yaradı. Hadi şimdi yukarı kata tekrar çıkalım. Hanban is waiting. Balım çiçeğim beni bekliyor diyor ve şuradan çıkalım abi. Kesin kim geldi? Ah, kurbağa aşkına. Bu saatte benim kapımı kim çalar ki? Kapıdakine cevabını verdikten sonra artık hiçbir şey beni rahatsız etmeyecek diyor. Tamam. Kimmiş abi kapıda gelen? Kapı... Ha bu arka kapı, pardon. Kapı açık abi. Burada kimse yok. Kurbağalıyım böyle işi. Ben üst kata çıkıyorum. Dedi bizim kurbağa ve... Aa, kapı kilitlenmiş lan. Aa, sanırım arka tarafa gidip bakacağım diyor ve... Ben arka kapıyı açık bırakmıştım. Bak işte kapıyı kapatmamanın avantajları bunlardır. Ama burası da... Ha, tekrar mı kapı zili çaldı diyor. Benimle kurbağa mı geçiyorsun? Bekle, şunu gidip bulacağım. Kimse kenar kent çalışanı Karl'la oyun oynayamaz. Büyük ihtimalle o bizim öldürdüğümüz... <laughs> Evet, büyük ihtimalle o ölen kurbanın ruhu falan geldi ve bizi niye zindana attı abi? Ne alaka şu an bu zindan? Kurbağaladığım kafam. Hangi kurbağa cehennemindeyim ben? Bir zindanda mı kilitlendim? Yardım edin, yardım edin. Abi seni kimse duyamaz ve kimse yardım edemez. Burada kimse yok. Kendi çıkışımı kendim bulacağım dedi ve evet, görünen o ki burada bir numara var. Yine bir şeyi çözeceğim. Arkadaşlarınla zindana kilitlenme sanatının 13. edition'ı. Aa, bu ne lan? Kurbağa aşkına. Burada bir not var. Bu bir el yazısıyla yazılmış ve bana da tanıdık geliyor. Burada saksılar ve yüzükler ve edebi şeyler yazıyor. Tamam. Saksı, yüzük. Saksı. Saksı. Aa, anladım lan. Bir dakika, şöyle, şöyle. Bak. Önce saksılar, sonra yüzükler, ondan sonra edebi şeyler. Tamam. Bence siz de anladınız şu an. Önce şunlardan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. O zaman şu ilki 5. Tamam. 5. Sonra yüzükler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 8 tane de bundan var. Ama en sonu nasıl yapacağım bilmiyorum. Edebi olan şey de bir tane. Tamam. Edebi şeyler. Yani edebi şeyler şu an 2 tane var aslında. Çünkü bir mektup var, bir de kağıt. Şey aman kitap var. Kağıt ne ya? Böyle mi? Hayır. Bir şey daha lazım. Bir dakika ya, ama yani bir not parçası edebi bir şey sayılmaz. O yüzden bunu bir yapacağım. Ve bunu açılana kadar döndüreceğim abi. Çünkü ben zeki bir insanım. Aramaya hiç gerek yok. Bak <laughs> bu kadar basit. Bizim kurbağa oh yeah diyor. Evet, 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 evet. Hadi gidelim buradan, hadi abi. Hadi de buradan bizim çıkışımız falan yok abi. Özellikle şöyle bir heykel varsa. Ve fark ettiyseniz tam 4 tane zindan var. Büyük ihtimalle arkadaşlarım ve benim için yapılmış bir zindan ama biz bir tanesini öldürdük.
Galiba o yüzden şeytan abimiz de bize biraz kızgın. Birisi arkadan saldırırsa diye bu heykel bizi koruyacak. Bir fıkra. Bakalım diğer heykellerde ne yazıyor? Ne yazıyor? Bu ne oğlum? Görünen o ki buraya bir şey koymam gerek. Ne gibi bir şey? Hemen bulurum, hemen bulurum. Oğlum diğerlerinin odası daha kötüymüş ha. Gerçekten bayağı zorlu vakitler geçirmişlerdir burada. Bu ne lan? Bunu mu koyacağım? Neyse al abi. Al. Tam olmadı gibi ama. Neyse elime ne alabiliyorsam sadece onlardan koyacağım. Abi bu sinekleri yiyince ne oluyorsa. Aha bir tane de kalkan buldum. Al abi bunu da sana vereyim. Başka eşyam yok çünkü. Ha bir dakika. Bir dakika ne diyordu? Ne diyordu? Birisi arkadan saldırıyor. Tamam tamam tamam. Gel mızraklı olan burada olacak. Okey tamam. Şu an oldu, şu an oldu. Al abi sen kalkanı. Sen de arkadan saldır. Ya işte bu kadar basit.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Kurbağa zindanı gerçekten çok kötü abi ve bu bir arkadaşımızın vücudu mu? Umarım değildir çünkü kurbağaların böyle iskeletleri olmaz herhalde. Bu ne oğlum, ayak falan. Abi de alınabiliyor. Tamam bunları tek tek alıp bir şeye yerleştireceğim ama neye yerleştireceğim bilmiyorum. Evet burada da bir fıkra var. Şu sineği yemeden gitmem. Ve bütün sinekleri yemişim abi. Başarım aldım daha demin. Burada hiç heykel falan yok mu ya? Hiçbir şey yok abi. Neye göre dizeceğim ki? Neyse rastgele vereyim. Belki bir şey olur. Önce şunları getireyim. Ya da acaba bu kurbağalara tıklayınca bir şey diyor mu ya? Dur şunu bir bırak abi. Ne diyor mesela bu? Best slow. En iyisi yavaş pişirmektir diyor. Tamam. Bu ne diyor? Ha okey tamam bunlar farklı diyor. Eğer yaparsam umursama diyor ama mind kelimesi yani zihin kelimesini büyük yazmış. O yüzden abi bir dakika. Sana kafayı veriyorum. Bu yavaş pişir ne demek gerçekten bilmiyorum. Bu ne diyor? Senin kurbağaladığım suratını buldum diyor. E bu da mı kafa abi? O zaman tamam kafa bunda kalsın. Pişirmelik olan bir tek şu var yani. Yani gövde ya bu. Buna da ayak kaldı herhalde. Hayır. Ayak değilmiş. O zaman <laughs> sana şunu vereyim. Bu ne oğlum? Kemik parçası mı? Ne olduğu da belli değil. Çubuk gibi bir şey. Al. Aha vallahi yaptım lan. Ya işte ben bir... <gasps> Oğlum bizimkileri asmışlar bile. Ölen de... Aa yok bu bizim karımızdı doğru. Tamam. Ölen arkadaşımız geri geldi zannetmiştim ama öyle değilmiş. Abi beni de yakar mısınız acaba? Cezamı çekmeye geldim. Aman tanrım. Hanban Pil Pete. İyi misiniz? Aynen çok iyiler abi. Evet çok iyi gidiyor. Sadece bir zindan ateşinde yavaşça yanıyoruz. Biz iyiyiz Carl ama yanımızda düşmanlarımız var. Bu şeytan kurbağalar 2D dünyada bıraktığımız varlıklar. Buraya nasıl geldiler bilmiyorum. Ama onları öldürmen için 2D bir silaha ihtiyacın var, bunu biliyorum. Buyur al bunu dedi ve...
Evet, çok güzel abi. Pompalı tüfeğimiz de hemen geldi. Onu bu zamandır beri nerede saklıyordun? Bay, biz altımıza hiçbir şey giymiyoruz. <laughs> Yorum yok diyor da. Ribbit and tear Carl. Ribbit and tear until it's done. Aa, oyun Doom'a döndü. Abi vurmayın. Vurmayın. Bekleyin. Bekle. Bekle. Tamam. Rabbit, rabbit. Hay bu kurbağaladığım şeyi de ne? O gerçekten de rabbit mi diyordu? Bilmiyorum ama öfkeli gözüktüğü tipinden de belli. Ona haklı kal. Gel abi. Gel. Senin işin bitti. Senin işin bitti. İşin bitti. İşin bitti. Ya. Ya. Görünen o ki Mr. Rabbit yerle bir oldu. İyi iş çıkardın Carl. Bu kadar kolay mıydı oğlum? Evrensel zindan güvenlik koduna göre burada bir yerde yangın söndürücü olmalı. Ara ve bulduğun zaman onunla ateşi söndür diyor da. Nerede bulacağım ki ben onu? Burada hiçbir yangın söndürücü görmüyorum Pete. Bir fikrim var. Evet, neymiş? 10, 9, 8, 7, 6. Ne oluyor şu an diyor mavi. 6, 5, 4, 3. Bu abla ne yapacak? 2, 1. Motherfucker. Bir yerlerinde bir şey saklayan sadece sen değilsin diyor şu pompalı tüfeği veren kurbağaya. Tamam Carl, bizi aşağı al ve buradan kurbağalayıp gidelim. Hiçbir zaman bu kadar çekici olmamıştın Handan. Tamam, zincirleri vurmayı deneyeceğim. Hadi başlayalım dedi ve bu zincir mi abi? Hangi zincir? Şu mu? Ha, tamam. Çoktan çözmüşüm. İyi atıştı Carl diyor ve indiler abi. Hadi gidelim, burası beni ürkütüyor. Tamam, o kadar da kötü gözükmüyor aslında. Endişelenme, neredeyse çıktık. Eminim ki buradan zıpladıktan sonra direkt evimizde olacağız. Beyler, o da ne? Aman tanrım, burası 2D dünyanın portalı. Bu imkansız. Evet, eski dostumuz geri geldi. Çok güzel. Çok güzel. Bu Bill diyor. Evet doğru, Bill. Şimdi kim altına yapıyor? Teknik olarak onlar aslında alt değil derken bir kelime bir daha etme Pete. Bill, sana ne oldu? Senin öldüğünü zannediyorduk. Hiçbir zaman beni aramadınız değil mi? O tır benim kurbağa bacaklarımı ezdi. Aa, oyunun ismi demek ki bu yüzden buymuş lan. Şanslıyım ki benim gerçek arkadaşlarım gelip beni kurtardı ve bu parlak kurbağa bacaklarını taktılar. Bunlar aslında gerçekten de kurbağa bacağı değil derken shut the frog up Pete. Şimdi Carl'ın icabına baktıktan sonra seni avlayacağım dedi ve o hiç endişelenme Carl. Ben bacaklarımla seni küçük yeşil bir erik gibi ezerken çok az şey hissedeceksin. Ya abi gerçekten artık bir yerlerinizden bir şey çıkarmayın be, yeter lan. Bunu kullanacak mıyız bir de? Gerçi pompalı tüfeği kullanıyoruz ama şu kurbağa kadar büyük silahı al ve onunla savaş. Bu oyunda o kadar çok Doom göndermesi var ki. O tatlı oyuncağın seni kurtarır mı sandın? Ölmeye hazırlan. Al lan. Bağırma. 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 Bağırma.
Ya bu kadar basit. Bacaklarım, benim güzel bacaklarım mahvoldular. Üzgünüm Bill. Bunların hiçbirisinin olmasını istemiyorduk. Hayır, ben üzgünüm beyler. Evet, sen beni karşıdan karşıya geçmeye zorladın ve beni ölüme terk ettin. Fakat bu şeytan kurbağalarla arkadaş olmam için bir sebep değildi. Sizi kaçırmamın da. Sizi bir ateşe takıp öldürmemin de. <laughs> Oğlum ne diyor? <laughs> Oğlum ne diyorsun sen? Ne diyor? Ne? Sadece bu kurbağa bacaklarımla o kadar güzel hissetmiştim ki. Ve umursanmak çok güzel hissettirmişti. Biz seni umursuyoruz Bill. Biliyorum sana zor zamanlar yaşattım ama ben gerçekten üzgünüm Bill. Sırf tedbirli davrandığın için seni zorbaladığım gün benim en kötü günüm oldu ve her gün pişmanlık duydum. Sen bizim ailemizsin Bill. Biz her zaman senin için oradaydık ve sen ve bizi kaçırmana gerek yoktu. Kesinlikle haklısın Hanban. Neden buradan kurbağalayıp gitmiyoruz? Babaannemin tereyağı... Portal tekrardan açılıyor. Oh hayır, durduramıyorum. Ah gitti. Gitti, geri gitti. Evet, Bill gitti. Oh. Evet ve biz de tekrardan 2D dünyaya mı gidiyoruz? Daha fazla tutamayacağım. Düşüyorum, kayıyorum dedi ve abi o tamam. Hepimiz gittik tekrardan. Ay yeşilli. Tam yeşilli de gidiyordu, okey. Oh, tekrar olamaz. Evet ve önümüzde bu sefer bir şeytan da var. Mükemmel. Oh hayır. Şu şeytan ortalığı mahvediyor. Bir şey yapmamız lazım. Hey, bu bana yardım eden şeytan. Ulan kimlere yardım ettirdin kendini? Şu tipe bak, buradan yardım istenilir mi bu heriften? Galiba artık o kadar da iyi değil bize karşı. Geride durun arkadaşlar, bunu ben halledeceğim. Oğlum bacaklarım bile yok. Evet, şu an fark etti. Bacaklarım gitti diyor. Bacaklarım yok. Bunu beraber yapabiliriz Bill. Biz senin kurbağa bacakların olabiliriz. <laughs> Kurbağalar birleşin. <laughs> What the Tamam. Hadi şu kurbağa çocuğunu öldürelim. Oh hayır. Vurduklarımız sadece etrafa savruluyor. O çok güçlü. Kurbağa çocuğu. Şimdi ne yapacağız ki? O ne abi? Aa, Granny mi geldi lan? Babaannemiz mi geldi yoksa? Evet. Evet, babaanne geldi. Babaanne geldi. Ve tereyağı otobüsüyle geldi herif. What the... Oha. Tereyağı roketiyle şeytan vuran babaannemiz, hoş geldin. 75 yaşında, gerçekten helal olsun. Babaanne nerelerdeydin? Biz düşündük ki sen geri gelmişsin. Evet, söylemeye çok isterdim. 2D dünyaya bu şeytanlarla dövüşmek için geldiğimi söylemek isterdim. Fakat buraya şunun için geldim. Tereyağı işi gerçekten de patladı. Ve ben bir şey inşa etmek istiyorum. Size göstermek istediğim bir şey var. Neymiş o? Babaannemiz bile gizemli bu oyunda. Hadi otobüse binin ve buradan kurbağalayıp gidelim. Ve Bill, Evet babaanne. Sana bir şey hazırladım özel. Oh yeah. Let's go everyone. Hadi gidelim abi. Gidelim. Binip gidelim artık. Şeytan falan görmek istemiyorum. Evet. Çok güzel abi. Ve Bill'in protez bacakları bile var. Hoş geldiniz. Burası bombanın yeri. Babaanne burası çok güzel. Evet. Bunların hepsini yaptığına inanamıyorum babaanne. Hepsini sizin için yaptım. Ah ulan koca yürekli babaannemiz işte ya. Hey Bill, yeni bacakların sana nasıl hissettiriyor? Babaanne ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu yeni kurbağa bacakları çok güzel. Onlar senin düşmanının kanıyla daha da güçlendi. Aa tamam. Sakin ol Bill, sadece şaka yapıyorum. Vay be babaanne, şu an kendimi daha da cesur hissediyorum. Sanırım daha fazla karşıdan karşıya geçemeyeceğiz. O gün o lanet ağzımı asla açmamayı çok isterdim. Senden çok özür dilerim Bill. Çok utanmış hissediyorum. Sıkıntı yok dostum. Seni affediyorum. Umarım sizler de beni affedersiniz. Sizler benim en iyi arkadaşlarımsınız. En iyi arkadaşların şerefine. Bütün evrenlerde kurbağalar için. Evet ve bu şekilde de bitti mi? Aynen. Bütün sinekleri yedim. Bak 6'ya 6 yapmışım. Hiçbir sineği kaçırmadım. Evet, son derece garip bir oyundu. Gerçekten hem mizah hem korku her şeyi ortaya karıştırmışlar. Ama gerçekten de güzel bir oyundu bence. Ya, ara sıra böyle oyunlar da oynamak gerekiyor. Yani dimdirekt bir korku oyunu değildi ama yine de çok eğlenceliydi bence. O zaman videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve fikrinizi yorumlarda belirtmeyi.